Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies'in 31. bölümüyle devam ediyoruz. Hemen girelim oyunumuza. Adventure diyelim. Ve 21. bölümden, yani kaldığımız bölümden devam edelim. Bir önceki bölümde de değişik bir şeyler yaşanmış. Unfreeze diyor. Hop, tam geliyorum. Tap to continue. Bu basarak geç. Anlamına. Tap to continue. Bu ne? Yanan bezelye. İşte bak bu benim hayalim, bunu açmak. Yanan bezelye. Ama onun için 100 elmas biriktirmemiz lazım. 100 elması da yaklaşık bir ay, bir ay 5 günde falan biriktirmiş oluyoruz 100 elması yaklaşık. Yani. Gözleri açın bakalım. Dodo yok burada. Bilmiyorum yani. Bu sonradan hiç zombi gelmiyor. Ortaya geçtiler. Devam. Bir dakikada buraya kadar oynadık. <coughs> Yine bir öksürme sesleri. Hasta olduğumu biliyorum ama ben de hastayım yani. Kendimden öksürüyorum. Yok ya. Ben o bezelyenin büsünü çok sevdim. Kullanamıyorum. Benim mıknatıs veriyor. Mıknatım ki. Bunu birden biliyorum. Birden de var. Mıknatım ki. Magnet. Gece haritasında açılan bir magnet. Yani bir mantar. Magnet, bir mantar. Abi şunu çok aç. Evet.
Evet, bölümüne geçtik. Bulunmaktayız. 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 Yanlış söyledim. Bulunmak. Bulunmak. Devam. Burada da bir görevimiz yok. Niye görevimiz yok? O ne lan? Timsahlar var. Timsahlar bu şekilde nasıl yaşıyor? Yani ben yine favori bitkilerim bunlar benim. Bu bitkilerle her savunmayı geçerim. Frostbite Caves 22'deyiz. Ay dedim bir an videoyu başlatmayı mı unuttum dedim ya. İyi. Videoyu başlatmayı unutmamışım. Ya artık hata vermez o. Olay da yani. Ne yapıyor? Timsah yani dilini atıyor. Yiyecekler. Onları yedi. Zombi yemesi gerekiyordu normalde ama timsah zombi yedi. Ne timsah yedi? Ve evet. Yine bir anlık bir savunma saçmalığı gerçekleşti. Şuraya bir tane dolmalık biber iş görür bence. Aa, o donuktu değil mi? Aa, sincap. Ya sincaplar da mı saldırıyordu? Ben böyle oynayamam ki. Elektrik alacağız o zaman. Buz bölümünde elektrik işe yaramaz diyorum. Sincaplardan dolayı almak zorunda kaldım. Ne yerine alabiliriz? Şunun yerine elektrik alabiliriz. Şu an elektrik aşırı işimizi görecek bir bitki olur. Bu harita için. Yani geri kalanı için. 22'deyiz ama yine de bayağı işimizi görecek elektrik. Şimdi anladım. Onlara karşı şeyi etki ediyor. Elektrik etki ediyor timsahlara karşı. Demek ki başlarda elektrik ihtiyacımız olmasa da şimdi ihtiyacımız olacak. Bize elektrik diye bir bitki verdi. Bunu bir sonraki haritada da kullanacağım. Bu harita gerçekten çok kötü bir harita. Başta masumdu ama şimdi çok zor oldu. Abi bir sonraki haritayı ben oynadım yazmıştım. Ben oynadım, aşırı zor. 18. 12 bölüm, 12. bölümde tıkandım yazmış. Daha oynayamamış yani. 12. bölüme kadar oynayabilmiş. Ah evet bak bunun olmasını istiyorum. Tek attıkları için elektrikler bunun olmasını istiyorum. Böyle bir şey bekliyorum yani elektriklerden.
Şöyle koyuyorum. Lan en köşeden gidiyorlar. Anasının bellisi. Ağzına sıçayım. Sıçayım vallahi de, vallahi de. Billahi de sıçayım. Bu ne ya? Elektrik dikiyoruz işe yaramıyor. Dolap biber dikiyoruz işe yaramıyor. Ne yarayacak bu şeyler de işte. Zombilere hangi bitki işe yarar? Al. Altın bitkilerimi kullandım. Al her şeyimi kullandım ha. Al daha ne vereyim sana? Ne istiyorsun daha? Anamın bellesini de ya. Hala bunu da öldürürsünüz ama ya. Heh, onu da öldürdüler. 22'yi de geçti. Hala birazcık hızlı olun be. Birazcık hızlı geç be.
ETS ile her fırsatta tatil. Aytunç yapmayın teyzeciğim.
Bellesinin reklamı. Al işte. Reklamdan dolayı yaşadığımız şeye bak. Reklamdan dolayı da bu kadar olmaz ama ya. Ne diyor? Şunları koru diyor. Eyvah. Ben bunu geçemem. Normalde bir sonraki bölüme bırakırız ama hadi son bir bölüm daha oynayalım. Allah bu şu. Upgrade. Kaç seviye oldu bu? 2. Şunu alacağım. Hadi bir de elektrik işe yaramıştı. Elektriklik var mı? Elektriklik var evet. Bir önceki aldığım savunmayı alacağım. Heh. Şunları koruyamayabilirim bu sefer ama yine de bir deneyeceğim ya. Korurum bence. Korurum umarım korurum. Koruyacak kadar bitkim vardır umarım. Yani ben bir şey yaptım. Evet. Böyle bir koruyacağım Demeyin. Koruyacağım. Böyle koruyacağım. Evet. Ben galiba bir şey yaptım. Hay ben senin tabletinin şarjını. Geliyorum. Geldim. Lan ne yapıyorsun? Ben sonra bir daha oynamam. Yani bu bölümlük bir daha oynamam. Tam bunu bile geçemeyeceğimi sanmıyorum. Ben bunu bile oynamazdım ama sizin için oynuyorum ben. O kadar video çekiyorum, bari bir abone olun. Abone olunmaz mı? Ya bir tane kırmızı tuşu beyaza çevireceksiniz, o kadar ya. Zor bir şey değil yani abone olmak. Mesela ben 10, 20 tane kanala abone oldum. Belki daha fazla. Bayağı aboneyim tabii. Çoğu. Keşke kimin abone olduğunu görebilsem. O zaman işte aşırı güzel olur. Şimdi göremiyorum. Öyle bir şey yok. He. Al sana öyle bir şey yok. Ha. Bu da bir bölüm daha oynanırmış ya. Ben birazcık abartmışım galiba. Az sürmüş. O kadar da zor bir bölüm değilmiş yani. Evet, geçtik bu bölümü. Hadi bir bölüm daha be. Bir bölüm daha geçer.
Birazcık hızlı olsak mı? Neyse o neyse. Geldim. Hadi bakalım son bölüm. Ne diyor? 2500 güneş topla. Tamam. Toplarız abi 2500. Neymiş 2500? Yerde yok. Şunu istemiyorum bu sefer, şunu alır. Bu kadar. 2500 neymiş? Boostlarımız da oldu mu? Toplarız. Bak bunu sevmiyorum işte. Azıcık gıcıklama izin vermiyor. No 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 no. Help help. Help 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 help. Bu kadar zombi varken ben bir de 2500 güneş mi toplayacağım ya? Biraz zombi öldürüyoruz. Bunun telafisi değil mi 2500 güneş? Biraz zor bölüm mü veriyorsun gerçekten? 1200 oldu ha. İyi daha var. Daha 1200. Daha 1300 güneş daha toplam. Yani 1200'e düştü. 1200 güneş daha toplamam gerekiyor. Oho, ne yapayım ben? Benim şansım yok bu arada. Benim yeminle şansım yok. Yaparsam kendime helal olsun diyeceğim bu arada. Bir helal olsun hak ederim değil mi yaparsam? Bence evet. Burayı açayım işte. Şurada.
Oh yok abi ya. Hatalı bak. Bu bölüm %100 hatalı bu bölüm. Aa bak tutamıyorum. Bitkiyi tutamıyorum heyecandan. Vallahi bitkiyi tutamıyorum ya. Ben kötü oynamışım, dur. Şunu kullanmayacakmışız. Onun yerine şunu kullanacakmışız. Tamam. Böyle deneyelim. Bence böyle hiç olmayacak ama. Neyse önce bir deneyelim şimdi. Ama hızlı basıyor ki. Neyse basacağım. Çok güzel oldu. Oldu vallahi onu yaptım, çok güzel oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Evet. Şöyle katlandık. Bir fareyi öldürdüm.
Dıt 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 dıt. Bir şey olmaz. Ay pardon. Bir de 2500 güneş toplayacak söyleyeyim misin? Bir de 2500 toplayacak. Geri zekalı ya. Korkuyorum için çok korkuyorum. Yapabileceğim tek bir şey var. Belki alırsak geçebiliriz. Ay 2500 tamam. Ama her yerde donuk bitkiler var. Ben böyle nasıl geçeceğim bunu? Vallahi 2500 tamam. Hadi abi 2500 tamam. 2500 tamamladıysak bitiririz be kardeş. Oh, vallahi içim rahatladı kardeş ya. Geçince içim rahatladı. Birazcık hızlı olur musun? Son. Görüşürüz dostlar.